Aşklarım, hepinize merhaba. Bugün çok güzel ve keyifli bir videoyla karşınızdayım. Böyle daha öncesinde hazırlanmama gerek olmayan videolara bayılıyorum. Çünkü diğer türlü yani hiç asla düşünmeden direkt çekmeye başlıyorsun ve bu benim hoşuma gidiyor. <laughs> Bugün sonunda sizlerin teşekkür ediyorum çok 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 doğum günüm için bana yolladığınız hediyeleri açacağım. Şu anda hediyelerle beraber aşağıda oturmaktayımdır. Gönderen, gönderemeyen, kutlayan, kutlamayan herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok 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 seviyorum. Daha fazla beklemeden videoya geçelim. Şu yanımdakileri bir şu tarafa koyarsam daha rahat otururum diye tahmin ediyorum. Fırladı aşağı. Gerçek yüzümü görün istedim. İşte böyle davranıyor Sezin Karameşe hediyelerine. Evet, şu büyük kutumuzla başlıyor. Bunu Mina Tarhan göndermiş. Minacığım seni seviyorum. Çok teşekkür ederim. Acaba nasıl açacağım? Şöyle dalsam. <laughs> Çok zor, ağlayacağım şimdi. Bu savaşı kazanabilirim. Lütfen artık Allah'ım ne olur. Açıyorum. Mina, yani beni şu an yıktın bu hediyeyle. Gerçekten Mina beni şu anda yıktın. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya Instagram hesabı yazıyor burada, bu kalsın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Netle netle. Hayatımda gördüğüm en güzel çerçeve rengi olabilir. Pembe yani ve odama şu an çok güzel uyuyor. Başucuma koymak istiyorum ama içinde acaba fotoğraflarım olduğu için çok mu egoist <laughs> görünürüm ama hiç umurumda bile değil. Çok güzel. Bir kutumuz daha var. Sweetheart Forever. Açıyorum. <laughs> Bir poşet daha. Burada takı vardı sanırım ve bir şey diyeceğim. Küpelerin güzelliği. Yani bir insan benim tarzımı nasıl bu kadar iyi bilebilir? Kolye de çok güzel. Hii, kurban olurum sana ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve içinde çok tatlı küçük notlar var. Hediyelerimden biri olan çerçevenin içindeki her fotoğraf ve daha fazlası odamın duvarında asılı. Seni çok <laughs> seviyorum. Ya seni yerim ya. Bu fotoğraflarla ilgili bir anımı anlatacağım. Bu fotoğrafları çıktı yapmak için fotoğrafçıya gittim. Berk'le olan fotoğrafınızı da çektirmiştim ama sonra sizin <laughs> ayrıldığınızı söyledim. Ben de fotoğrafı oradan ikiye kestim. Yani fotoğrafın yarım olma sebebi bu. İki fotoğraftan bahsediyor. Yanında Berk var. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hepsini, hepsini, hepsini çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Biraz küçüklerden devam edeceğim. Çünkü o beni çok yordu. Zeynep Şenkal yollamış bunu. Zeynep bana çok yazmıştı geldim geldim. Zeynep'i biliyorum. Hatta profil fotoğrafını bile hatırlıyorum Zeynep.
Benim yavru kuşum. Ya takım. Ya siz benim takı sevdiğimi bilmeniz ve buna uygun şeyler almanız beni gerçekten ağlatıyor ve bunun rengi neden bu kadar güzel? Bu ne tatlı bir şey. Şunlara bakar mısınız? Ya keşke 2-3 deliğim daha olsaydı arka arkaya takardım bunları. Bir şey diyeyim mi? Bunları taktırmak için <laughs> sanırım kulağımı deldireceğim. Ya şunun ucunun güzelliğine bak. Benim kolyemin ucunun aynısı yani. Eğer bir gün şey yaparsak Zeynep, karşılaşırsak şunun bir tanesini sana vereceğim. İkimiz takalım, olur mu? Bak. Ne diyeceğim, böyle bir şey ama bileğime geçti. Ay şu an inanılmaz üzüldüm. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir dakika, şurada hepsi duruyor burada. Ben bunları toplayıp başka bir şeye geçireceğim, lastiğe ve bunu kullanacağım. Yani bunu kullanmazsam olmaz. Ay şu an çok üzüldüm ya, resmen koptu bileklik ve bir şey de yapmadım, gördünüz yani. Direkt sadece şeyime geçiriyordum, bileğime. Ay şu an yıkıldım ya. <laughs> Boncukların hepsini topladım Zeynep'ciğim. Bu sadece bileğime geçiriyordum yani. Ama ben onu halledeceğim. Hatta onu güzel bir şeye taktıktan sonra yeni lastiğe sana tekrar fotoğraf atacağım. Çok <laughs> teşekkür ederim. Sevdiğim bir şey bulunca başıma gelen hayat ve ben. 3 tane çok tatlı mektup var. Oo, kurban olduğum ya. Şuna bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Bunu 9 Eylül 2017 mi? Ta o zaman mı yazdın? Sen ciddi olamazsın. Aa, çok heyecanlıyım mektuplarımı okuyacağın için diye girmiş. Zeynep gerçekten sana gerçekten bayağı aşığım ya. Alperen'cim şu anda seni açamayacağım. Ben hepsini açtıktan sonra okuyacağım ve sana zaten öyle mesaj atacağım. Zaten biliyorum seni. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Şöyle bir paketimiz var. Canan Köse'den gelmiş. Canan. <laughs> Teşekkür ederim. Canan'ımın hediyesini açarken ben. Bu eğer bir şakaysa bir şey diyeceğim. Bu nedir? Ya bu çok güzel bir şey. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir şey değil mi? Ben bunu askılı da yaparım ha. Bak şunu içine sok. Çok güzel bir şey olur. Sen zevkli bir kadınsın ve seni seviyorum. Çok beğendim. Küpe de var ya. Herkesin bana takı göndermesi o kadar tatlı ki. Bakın. Doğum günü kutlu olsun. Yani en güzel, en samimi, en minnoşudur. Seni çok seviyorum. Meleğim, umarım bu hediyeyi beğenirsin ve üzerine olur. DM'den SB'den demişim böyle şeyler yazmaya pek gideceğim ama şu anda senin videonda mutlaka giy, seni seviyorum. Videoda mutlaka giy demiş. Ulan sen misin bunu diyen? Giyip geliyorum. Tada! <laughs> Çok beğendim ama gerçekten çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Hediyelere devam edelim. Bir şey diyeceğim ya. Şuradaki görüntü hiç hoş olmadı değil mi? Ben bunu tekrar kollu yapayım. Şimdi şu büyüyü aslında açmak çok istiyorum ama bunu açması çok zor. Bunu nasıl açacağım ben?
Peki alanın adını söylemem. <laughs> Asya Er Arslan göndermiş bunu. <clears throat> Açıldı. Ya. <laughs> Ya seni Z çizmeye çalışmış ama bence olmuş, güzel olmuş. Kupa değil mi? Yes. İyi ki doğdun. <laughs> Ya Sezin Kalp Öykü. Ha acaba Asya Öykü. Asya yazıyor burada. Çok tatlı. Yaşına bakın, kendi yapmış bence. Baksanıza. <laughs> Kaslar çocuk. İnsan bu kadar beceriksiz olur. Ya. Şu kolyenin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel. Bunun içinde notlar var. Seni çok seviyorum ben Öykü. Ben de seni çok seviyorum. Bir tane daha var ama bunun altında sanırım ikili. Ay ben bunu nasıl çıkaracağım buradan ya? <laughs> Çok kötü. <laughs> Çıkaramıyorum. Ha bu Asya Er Arslan'da. Ha siz ikiniz falan mı gönderdiniz acaba? Sanırım öyle. Bugün ölmezsem. Korktuğum şey başıma geldi. Tırnağım çıktı. Açıyorum. Gerçekten açtım sayılır. Bir kupa daha var. Ya siz ikiniz yaptınız bunu değil mi? Oturup ya. Size var ya. Bak iyi ki doğdun ya. <laughs> Şuna bakın. Çok tatlı. Mükemmelsiniz ya. Asya'cığım çok teşekkür ederim. İkinizin de eline sağlık. Ya siz minnoş musunuz ya? Bu karışmış mı sanki? Bir şey diyeceğim. Bunu açmada genelde annem ustadır. Ben bunu anneme vereceğim ama size ucuna göstermek amaçlı. Şöyle yapayım. Parlıyor şu an. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok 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 tatlı. Asya'cığım çok teşekkür ederim. Da bir sürü not var içinde. Görmek çok istiyorum canım <laughs> ablam ya. Şimdi sen bizim ilham kaynağımızsın. <laughs> Ya. SKFC var ya, size ölürüm ya. Size ölürüm. Şu notların hepsini çıkartayım da bunları ben saklıyorum. Çünkü bir tane kutum var. Sizin bana verdiğiniz notları sakladım. Asya ve Öykücüm çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Şöyle bir dosyamız var. Meryem Kübra Gürsoy göndermiş. Hadi açalım. İki tane var değil mi? Evet, iki tane var. Bunlar mektup büyük ihtimal. <laughs> Öyle mi? Bu arada mektupları burada okumuyorum. Hani işte aramızda kalsın istersiniz diye. Bunlar fan sayfası Meryem. Hayır Meryem dur ya. Kübra değil mi? Ben Kübra. Evet Kübra bu. Bunu yollayan. Mektupları şuraya koyup en son okuyup size mesaj atacağım zaten söylemiştim. Ben de el yazınızı görmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Ay, minnoşum.
Ya <laughs> kurban olurum. Bu da koptu. Bir şey diyeceğim. Burada kopan bir şey mi var yoksa bu direkt kendin mi attın içine? Ay çok tatlı bir bilekliğimiz daha var. Bunu da takıyorum. Bu sefer daha dikkatli takıyorum. Az <laughs> önceki yaşadıklarımız olmasın diye. Çok teşekkür ederim. Mektubunu okumak üzere o tarafa yerleştiriyorum ve kalbimi de şuraya koyuyorum. Evet, bakıyoruz. Sofi Coşkun. Sofi'cim açıyorum. Ha, kutu çok güzel. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel dizayn etmiş. Sofi'den Sezin ablama. Sezin ablan seni ısırır Sofi. İçinde çok güzel şeyler var. Sırayla bakalım. Bunlar bant mı? Değil mi? Bant. Yani ben bant olarak görüyorum şu an. Çok güzel. Çok bayıldım. İlk defa böyle bir bandım oldu biliyor musunuz? Hep aslında görüp özeniyordum Sofi'cim bunlara. Acaba alsam nerede kullanılır falan diye. Hep alacağım, alacağım, alacağım. Hep şey yapıyordum ama şu anda almama gerek kalmadı. Teşekkür ederim. Smile. Sezin ablama. Yani çok tatlı da bir kart yollamış. <laughs> Videolara like. <laughs> Çok <laughs> çok tatlı bir şey. Bak şunu çıkarayım da anlasınlar ne olduğunu. Bir thumbs up işaretimiz. <laughs> Ya Sofi, Sofi bunlar çok güzel. Karışmış. Bir şey diyeceğim ya, bileklikle anahtarlık birbirine <laughs> girmiş, şu anda çıkaramıyorum. Çok tatlı bir kedimiz ve çok tatlı bir bilekliğimiz var. Mektubumuz var. <laughs> Akrostiş yazmışsın, harikası ve numaranı vermişsin. Şu anda arayamıyorum çünkü telefonumu elime alırsam bir daha <laughs> bırakamam ama mutlaka arayacağım. Aklımdasın Sofi. Çok teşekkür ederim. Okey, bir şeyimiz daha var. Emine Yılmaz'dan. <laughs> Ya sana var ya, kurban olurum ya. Eskiden bu odam tüm duvarlarım, şurası, arkası, şu taraf, her yer dahil Justin posterleriyle doluydu. Tek duvar gözükmüyordu yani, düşünün. Tek bir duvar bile gözükmüyordu. Her yer posterli, böyle bir tapınma alanı gibiydi. Bunlar bana onu hatırlattı ve her zaman saklayacağım. O posterlerin olduğu bir kutu var, oraya atacağım bunları. Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bir tane de fotoğrafımı çıkartmış ve arkasına umarım eline ulaşır, seni çok seviyorum yazmış. Aydın Kuşadası'ndan hem de. Bu yaz oraya gelecek misin demiş Kuşadası'na. Yani gelirsem, çünkü annemin en yakın arkadaşı orada Kuşadası'nda evi var ya da yazlığı, o tarz bir şey. Oraya sürekli gitmek istiyor. O yüzden gitme ihtimalimiz var. Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Telefon numaranızı da okuyamam ya. Evet, bakıyoruz. Alara Özmen. Özmen soyadı. Yani İlay Özmen'den geliyor. Hatta ben bunu görünce İlay'a demiştim ki İlay Özmen soyadlı biri bana bir kargo yolladı falan demiştim. YouTube yorumlarımda bazen Özmen Özmen ya da Özmen adlı birileri yorum yapıyor. O kişi sen misin Alara? Eğer sensen aşağıya yorum yap ki bileyim.
Ya şu kutunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle bir içimiz var. Şimdi teker teker içinde ne olduğuna bakıyorum. Seni çok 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 sevdiğimi bilmeni isterim. Bu hediye işini çok geç duydum. Bu yüzden kusura bakma, çok bir şey yollayamadım. Ya yollamak zorunda bile değildin ya. Seni yerim ben. Sana aşığım. Şöyle bir kutu var şu an. Çok ilginç bir kutu. İnşallah Ya! Şuna bakın. Ananas yapmış. Ya bunlar küçük küçük şeyler değil mi? Bunları nasıl yaptın sen? Ya bir sürü bileklik. <laughs> Ay, kurban olurum. Bunların <laughs> hepsini takacağım şu an sana. Ama bu kolye mi? Diyeyim koluma. Hepsini takıyorum. Hadi bakalım. Ay ne olur kopma. Ödüm kopuyor. Bunu da yerleştirip <laughs> iyice <laughs> şuna bak, çok güzel oldu. Seni çok seviyorum gerçekten. Şey mi var? Bu düz tişört ne bu? Kazak. Ya! Bu omzu düşük hem de. Şu kısmı var ya, tam benlik olmuş. Ay şu an deneyesim var ya. Of, şimdi mi denesem, ne yapsam? Çok teşekkür ederim. Hala çok çok beğendim. Az önce şarjım bitti. Şimdi o yüzden birazcık şarj edip devam edeyim. O sırada da az önceki valizi giydim. Çok tatlı oldu ama şu an bununla pişiyorum. Ama gör de istedim hani nasıl durduğunu. Eğer dayanamazsam sıcaktan <laughs> birazdan çıkarıp devam ederim. Berfin Yoyler'le devam ediyorum. Yoyler'dir büyük ihtimal diye düşünüyorum. Kitap ya da defter tarzı bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Ya! İnanmıyorum. İnanmıyorum. Şu güzelliğe bakın. Yanında da yazı var yani. Bak bu da fan sayfası. Ya kurban olurum ya. Bir fotoğrafım daha. Yani sanırım böyle bir sürü her sayfada fotoğrafım var. Bu kendi yaptığın edit mi acaba? Bence öyle. Fotoğraf. Story'den. Birkaç fan sayfasının birleşip yazdığı şeyler bunlar büyük ihtimalle düşünüyorum. Evet, 3 kişi değil mi? Berfin, Damla ve Irmak var. Numaralarınızı yazmışsınız. Söz veriyorum arayacağım. Söz veriyorum ve bu defterin hepsini yazdıklarının hepsini okuyacağım. Şimdi zaman kaybetmemek için okumuyorum. Şuraya koyuyorum. Hatta şuraya koyayım. Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Şu kalpli kutumuzla devam edelim mi? Elif Ay Yıldız. Elif'ciğim şimdi ben bu kutuyu bozmadan beceriksiz sezon nasıl açacak acaba? Bir tırnağım daha gitti. <laughs> Ya içinde bir sürü şey var. Hepsine tek tek bakıyorum şimdi. <laughs> Tatlı yaşına bakar mısınız? <laughs> Yiyeceğim sizi ya. Kutumuz daha var. Kutunun içine bakıyorum şimdi. Oo. Bir sürü küçük küçük not var. Ve hepsi böyle şeyle, lastikle bağlanmış. Da bir bileklik daha var. <laughs> Ya çok tatlı. Şuna bakar mısın? En son okuyorum. Şu anda hani hızlanmak amacıyla geçiyorum. Çünkü kameramın da şarjı çok az. Arkadaşım sana yazdığı mektup demiş. Arkadaşının adı var mı acaba? Dilan'dan Sezin'e. Dilan yazmış bunu sanırım. Ben Dilan, seni çok seviyorum. Sana aşığım. Umarım hediyemi beğenirsin.
Dilan Güney. Dilancım, hediyeni beğenmez olur muyum? Daha açmadan beğeneceğime %100 eminim. Çünkü hepiniz inanılmaz zevkli ve tatlı ve harika insanlarsınız. Çok tatlı. Yani bayıldım. Dilancım çok teşekkür ederim. Gerçekten bayıldım. Bir mektubumuz var. Sarı meleğime onu en çok seven fanından. Instagram Glow Sezin. Bak bu da fan sayfası. Aşkım çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Anahtarlık değil mi bu? Bak bunun üstüne şey yazmış. Bir tanem bu benim 2 yıldır yanımda olan ve bana uğur getiren anahtarlığım artık sana emanet. Ağlayacağım. Çok duygulandım. Çok duygulandım, çok duygulandım, çok duygulandım. Ağlama, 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 ağlama. Elif'im çok teşekkür ederim. Şuna baksanıza. Fotoğraflarımdan ellerinize sağlık. İkinizi de çok seviyorum. Evet, en baştaki <laughs> kıyafetime geri döndüm. Devam ediyoruz. Defter olduğunu çok rahat anladığım bir poşetimiz var. Ceren Türk yollamış. Ceren'cim teşekkür ederim. Hadi bakalım ne varmış. Bir şey diyeyim mi? Benim çoğu defterim bu tarz. Yani bu şeyin çıkardığı yapıda. Yani hepsi böyle üstünde yazan. Sezin Limonum, Irmak Turcan, Ceren ve Sıla var. İkimiz hazırladık ama tek kişi gibi yazdık ve yazım berbat. <laughs> Fotoğrafım var. Buralarda da fotoğraflar devam ediyor. Ya İlay'la fotoğrafımız da var. Seninle beraber İlaş ablamı da sevdim. Ve Deniz gerçekten onu da çok <laughs> sevdim. Deniz de var. Ay ya şu story'yi çok beğenmiştim. Eğer bunun orijinali varsa bana atar mısın aşkım lütfen? <laughs> Ay, şu canlı yayın fotoğrafının altında biri yorum atmış. Tam orada SS almış. Elif Cesur X diye biri çok malsı yazmış bana. <laughs> Yanında demiş ki Elif Cesur siktir gidip <laughs> aynaya bak da gel. <laughs> Berkcan'la Duru'yla fotoğrafım var. Berkcan yanına Berkcan güven <laughs> güven güven ya. Şöyle şu Enes'in filminden bir fotoğraf var. Sen ilk başta filmde varım dediğinde çok sevinmiştim ama sonra olmadığını söylediğinde üzüldüm. Çok güzel şeyler var. Ben var ya bunun hepsini doldurduk demeyin. Oha. Oha, editli kavanoz ve resimlerimizin olduğu zarfları da biz yaptık ve oha onu siz mi yaptınız? Bakın o şurada duruyor. Şu an görmüyorsunuz ama masamın üstünde hala duruyor o. Bu da fotoğraf daha önce de almışsınız siz ya. Size kurban olurum ben. Hatırladım ben sizi. Bak imzalamışım hatta kolunuzu. Çok güzelmiş ya bu gerçekten benim gördüğüm en tatlı şey falan. Çok teşekkür ederim yani. Çok sevdim. Çok ellerinize sağlık. Sizi çok aşırı ve bayağı seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şarjım ikinci kez bitti. Artık öleceğim herhalde. Biraz daha hızlanmaya karar verdim. Şu şeyimize geçiyoruz. Ağır kutumuza. Bunu ben birazcık açtım. Böylece daha kolay olsun diye. Yusuf Karabey göndermiş. Sanırım ilk defa bir erkekten bir şey alıyorum şu anda. Çok ağır da bir kutu yalnız ve kutu çok güzel. Bakar mısınız?
Abur cubur <laughs> var burada. Hemen kokusundan şey yaptım. Çok heyecanlıyım. Hediye yollayacağım. Beni çok beğeneceksin. Ya sana kurban olurum, sen bana hediyesin zaten demişim. Onun çıktısını <laughs> almış konuşmamızın Instagram DM'den. Acaba bunu yollayan bir kız mı yoksa başkasının adıyla mı? Fan sayfam Sezin'im Aşkem, onu okumalı mıyım? Adını okudum mu okumadım mı tam anlayamadım. <laughs> Ya Justin posterleri. Bir şeyimizi alır mısınız, SS'imizi? Bir sürü abur cubur var burada. Ne olur bozulmamış olsun. Ay. Bayılırım buna, bir şey diyeceğim. Şu an beni o kadar mutlu ettin ki. Şu an kimin yolladığını hala anlayabilmiş değilim tam isim olarak. Ay şunlara bakar mısın? Bu bronş gibi bir şey bu abi. Gerçi öyle bir şey bu. Aa, ben bir kelebek sen, bir kelebek ben. İkimizi simgeliyor değil mi ya? Umarım kolyeyle kutuyu beğenirsin. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok güzel. En sevdiğim. Ya sen benim sevdiğim abur cuburları nasıl bu kadar iyi bir tahmin edebilirsin ya? Var ya sen harikasın. Harikasın yani. Çok teşekkür ederim. Sen bir tanesin ya. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Küçük bir paketimizle daha devam ediyoruz. Ceylin Beren Saylan göndermiş. Ceylin'cim, Beren'cim hangisini kullanıyorsun acaba? Beren diyeceğim sana şu an. Ah, bir mektubumuz var burada. Mektubun içinde bir notumuz ve bir şeyimiz var. Nota bakalım. Mektubunu tabii ki okuyacağım. Şuraya koydum. Şimdi şuna bakıyorum. Ya bu benim kopan bilekliğime, sonradan bulduğum bilekliğime benziyor. Çok güzel. Bak bu da benim taktıklarımın aynısı. Çok çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Bir küçük paketimiz daha var. Barış Yavrucak'tan gelmiş. Hadi bakalım. Burada küçük bir kutu var ve yanında bir notumuz var. Güle güle kullanman dileğiyle. Şöyle, şöyle minik bir kutu. Gerçek mi bu? Barış bu <laughs> Arkadaş. Altı. Ne olur gerçek olmasın. Bakar mısınız şuna? Nasıl anlaşılır? İnanmıyorum. Eğer gerçekten altın yolladıysa oha Barış yani. Anneme gelip sormam lazım şu an gerçek altın diye ama şu an oradan geçmek çok zor. Ay, inanmıyorum. Barış teşekkür ederim bana altın yolladığın için. Oha. Instagram kullanıcı adını yazmışsın, seni bulacağım. Teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Çok sağ ol. Nehir Arslangil'den gelmiş. Nehir'cim giriyoruz. Ya bir çok güzel defter daha. Ya bu ışıklardan da hiçbir şey belli olmuyor, farkındayım ama. Dünyanın en ponçik YouTuber'ına demiş.
Sezin abla, ben Nehir. Seni 10.000 abonede tanıdım. 10.000 abonemden beri olan bir Nehir. Şey, bu o chokerlardan değil mi? Bak. I know that one. Takabilir miyim acaba şu an ben bunu? Bunu takacağım. Çok güzel. Defter çok güzel. Üstteki yazıyı okuyacağım. Çok teşekkür ederim. Aşkım benim, çok sağ ol. Artık kaçıncı kez şarjım bitti bilmiyorum. Day 3 ben hala paket <laughs> açıyorum. Ayşenur Cansel. Ya sizin bu paketlemeleriniz beni öldürecek. O kadar tatlısınız ki. Ya şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Acaba şu anda saçımı bu alır mı? Şöyle yapsam. Hı? Ama güzel olmuyorum ya. Ya! Bu ne, dünyanın en tatlı rengi mi bu? <laughs> Gaz mı var ya yazmış. Sezin abla öncelikle merhaba, bu yazıyı videoda okuyabilirsin. Ben saçına çok yakışacağı için bu tokayı aldım. Telefon kılıflarından gördüğüm kadarıyla da pomponları çok sevdiğini düşündüm ve sana pompon anahtarlık aldım. Bu arada selam söylediğin kişiyle artık birlikte değiliz ama <laughs> teşekkür ederim. Umarım hediyemi beğenirsin. Yazım boyunca çok fazla yazım yanlış yaptığımı fark ettim ya. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Şu pembe çantama takacağım şurasına. <laughs> Evet, bakıyorum. Asude Aycım. Asudeciğim gel. Önce bir mektubumuz var. Ya. Çok tatlı. Burun kötü oldu, kusura bakma demiş. <laughs> Burnumu var iyi bile çizmişsin yani. Bakın. Asudem, ellerine sağlık yavrum benim. Çok beğendim. Mektubunu en son okuyacağım. Çok güzel bir kolyemiz var. Bakın şöyle ucundan şey sarkıyor. Choker'la beraber bitişik şöyle durur. Çok güzel. Bir kutumuz daha ve bir notumuz daha var. Çok ama çok seviyorum. Oo, Asude Sezin. Aa, ben senin sayfanı hatırlıyorum Asude be. Hatırladım şu anda. Bu arada bileklikleri çıkardım. Bileklerimi çok sıktığı için. Aa, çok tatlı iki tane küpemiz var. Şöyle çok tatlı bir sürü bileklik var. Çok tatlılar. Çok güzeller. Sizi yerim ya. Sizin var ya, zevkinize aşığım yani. Başka da hiçbir şey demiyorum. Sezin aşkım videoda duyuru yapar mısın? <laughs> Sezin aşkım videoda duyuru yapar mısın? Sezin'in meleklerine alım yok. <laughs> Sana verdiğim hediyeleri iyi günde ve kötü iyi günde ve kötü günde ve videolarında kullanman dileğiyle. Videoda Asudem seni çok seviyorum der misin? Asudem seni çok seviyorum. Tanay mı bu? Janay mı? Tanay'dır sanırım. İsra Gizem sana sevgilerimi iletmemi istedi. Ben de onları öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Asude çok tatlısın. Sona geliyoruz. 2 tane falan kaldı. Ben bunu bu arada açmıştım. Daha doğrusu az önce açtım beklerken ki daha kolay olsun diye. Eylül Yılmaz yollamış bunu. Yani çok çok farklı bir şey bakın. Şöyle göstereceğim.
Bunların hepsi minik minik kağıt sanırım. Ben kendisini yaptığını düşündüm ama bir tane not var. Onu okuyacağım ve şimdi anlarız büyük ihtimalle. Eğer bunu okuyorsan beni ne kadar mutlu ettiğini tahmin edemezsin. Sen beni ne kadar mutlu ettiğini tahmin edemezsin. İyi ki varsın, keşke sana sarılabilsem ama insan her dileği gerçek olmuyor. <laughs> Hediye olarak ne alsam diye düşünürken aklıma bir şey gelmedi. Özel bir şey olmalıydı. Aklıma birkaç ay önce yaptığım vazo geldi. Daha güzelini yapardım ama bu sene 8 sınıf ve sınavım var. Yani vaktim yok. Eylül <laughs> Eylül'üm benim ya. Sen çok tatlısın ya. Kendi yaptığı şeyi bana hediye etmiş. Yani o kadar özel bir şey ki yani. Senden bir parça, anladın mı? Hani bunu ne kadar güçlükle yaptın kim bilir. Yani çok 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 güzel. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Çok ellerine sağlık. Çok beğendim Eylül'cüm. Bu arada sınavında başarılar diliyorum. Umarım çok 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 başarılı olursun. Evet. Son paketimiz sayılır. Diğerleri mektup. Çünkü Recep Şanlı'dan gelmiş. Ay Recep. Recep'le ne kadar şey yaptık, olay yaptık bunu. Bir türlü çocuğun paketi gelemedi bana. <laughs> Recep bana akıllı saat mi aldın yavrum? Şaka yapıyorsun herhalde. İnanmıyorum Recep sana. Ciddi ciddi akıllı saat <laughs> almış ya, internetten al. Ya seni yerim ya. Çok teşekkür ederim. Recep böyle bir şeye gerek yoktu ama ya. Çok teşekkür ederim. <laughs> Yani şu anda gönderilen bir <laughs> altın, iki akıllı saat. Bunu net kullanacağım. Şeyine de bakacağım. Çok teşekkür ederim. Sana da mesaj atacağım. Bir kitap var. Denizli'de Ege'nin en büyük ikinci kitap fuarı vardı. Ben de oradan sana imzalı bir kitap aldım. Gerçekten seni severek takip ediyorum. Kitabı oku ya da okuma benim için fark etmez. Eğer bunu okuyorsan .com'a Zeliha Sudat için ve benim için Recep'e teşekkür ederim. Çok sevdim. Evet. Şeyin Hababam sınıfı Rıfat Ilgaz'ın kitabı. Ya Sezin Erkeği bizim sınıftan <laughs> sevgiler. Aydın. Aydın Ilgaz'ın şeyi, Aydın Ilgaz'ın imzası. Sen nasıl bir çocuksun ya? Çok teşekkür ederim. Tildem Eser'le devam ediyoruz. Bu sanırım sonuncusu. Yani bu da mektup sayılır gerçi ama. Çok güzel bir resim çizmiş. Çok teşekkür ederim. Bilmiyorum, sanırım görünmüyor ama. Bir tane de kutumuz var. Kutuyu açıyorum. Ya kurumuş gül var içinde. Ya bu benim kopan bilekliğimin aynısı, aynısı. Bu bilekliği aslında ilk önce ben senden görüp almıştım takım olalım diye. Ama sonra ben bilekliği yanlışlıkla kopardım ve o gün en kötü günlerimden biriydi. Ta ki kardeşim buna Tildem Sezin Karameşe de bilekliği koparmış diyene kadar. Ben bu bilekliği şimdi sen taktığın zaman takım olalım diye değil, ona baktığın her zaman beni hatırla diye sana veriyorum. Bir şey diyeceğim, çok kötü oldu.
Çok teşekkür ederim Tildem ama bende bir tane daha vardı. Yani sonra bana da kuzenim vermişti. Eğer takım olacaksak ben bunu sana geri göndereceğim. Yani ikimizde de olsun, olur mu? Bayağı duygulandım şu an. <laughs> Neyse, devam ediyorum. Merve Gül Karakaya'dan bir mektup gelmiş. Mektuba bakayım. Ya çok tatlı bir ananas bilekliği var. The Original Friendship. <laughs> Arkadaş bilekliği galiba. Merve ile birbirimize aşırı benziyormuşuz. Bu mektubu da okuyacağım. Şimdilik şuraya koyuyorum. Hatta şöyle yapayım. Bunun da bir anlamı olsun, değil mi? Tuana Nur Bahar'dan gelmiş. Bunu aslında zarf açıcıyla falan açmak lazım ama öyle bir aletim yok. Seni çizebilmek çok isterdim ancak yeteneğim bu kadar. Umarım seni çizebilecek kadar <laughs> gelişebilirim ya seni yerim. Belki sensindir bu Tuana. Hı? Olabilir mi? Ve Tuana teknolojinin son kalesi olaraktan kendisi mektubu bilgisayarda yazıp çıktı <laughs> almış. Aa, doğum günün 10 Kasım'mış. Kötü bir gün ama olsun. Mektubunun devamını okuyacağım. Şimdilik bu tarafa koyuyorum. Tuana'cığım çok teşekkür ederim. Damla Çelen. Damlacığım senin mektubuna bakıyorum hemen. Burada bir sürü şey var. Kelebekler gibi çok güzel ve özel olduğun için sana kelebekli 2 tane hediye aldım. Umarım <laughs> beğenirsin. Ya seni yerim. Sizin çikolatası ve Çelen Damla. Ha Damla. Aa Damla. O sizin çikolatası Damla. Tamam, tabii ki tanıdım. Damlacığım, Damla aşkım. Bunu tabii ki okuyacağım. Şimdilik yana koyuyorum ve sana yazacağım zaten, biliyorsun. Ya bu benim dövmemdeki kelebeğe çok benziyor. Bu kelebekli şeyleri seviyoruz. Ya bu da kelebekli. Yerim. Çok tatlı. Bu da bilekliği. Çok teşekkür ederim. Damlacığım çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Son hediyemiz. Artık sona kalan herhalde çıldırmıştır diye düşünüyorum bu saate kadar. Ama çok güzel şey süslenmiş. Gülden Vanlıoğlu'ndan geliyor. Ya çok tatlı bir toka var. Ay kız bu ne? Dur yine bir şeye girmiş şu anda. Gördüm en cool küpe olabilir. Bayağı cool. Bu bileklik mi yoksa anahtarlık mı? Bileklik bence bu. <gasps> Bir şey değil mi? Bu bir ses çıkarır var ya. Ay çok güzel. Bunu da takacağım artık. Çok teşekkür ederim. Daha birkaç aylık takipçiymiş bebeğim benim. Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin ama çok güzeller. Çok güzeller. Ah bitti. Arkadaşlar hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Özellikle bana bok yollamadığınız <laughs> için ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok korkuyordum ama beni çok mutlu ettiniz ve çok duygulandım ve şimdi mektuplarınızı okumak için sabırsızlanıyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Umarım, umarım, umarım 23 yaşında da yanımda olursunuz ve hep beraber yine bu şekilde gideriz. Yaklaşan ben dışında yaklaşan herkesin doğum günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Yanımda olduğunuz için de çok minnettarım. Her şey için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.